Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Middle Earth serimizin üçüncü bölümünü çekeceğiz. Muhtemelen üçüncü bölümü. Hemen oyunumuza başlayalım. Şöyle kaydetmiştim. Kulaklığımızı da takalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere daha önce de söylemiştim videolarımda. Şuradaki konu anlatımlı kısımlar var. Bunları çabuk geçmek zorundayım. Çünkü arkadan gelen ince bir müzik, yani onu bastıramıyorum sesimle. O müzikten YouTube'da telif yiyoruz. Ya geçmek zorundayım ya da o kısmı kesmek zorundayım. Bu da beni çok işimi zorlaştırıyor. Şu kısımlardan bahsediyorum.
Evil.
Gerektiği kısımları ben size anlatacağım arkadaşlar. Merak etmeyin.
In days of old, the Ettenmoors were held by the Witch King of Angmar.
Veya soracağınız sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Now the new goblin leader has taken these lands for his own.
Sesimizi de açalım. Tamamdır. Başlayalım.
Glorfindel, Haldir, thank the heavens you're here. The goblins overwhelmed us. Hurry, there's still time to save our people.
Hala diyor zaman var diyor insanlarımızı kurtarmak için. Bir tane goblin lideri varmış. Burayı ele geçirmiş. İşte ben it's too late.
Go on without me. I'll set forth and return with reinforcements.
Hmm. Haldir gidiyor arkadaşlar. Diyor ki orduyla beraber, yani destekle beraber size geleceğim.
I will be your guide.
Yardım edeceğim. Biz de çok gecikmeden hemen şöyle ilerleyelim.
Follow me!
Bir büyümüze bakalım neler varmış. Şimdi Tom Bombadil'i alsak aslında çok faydalı olur bize. Alalım reisi.
Let me show you.
Let me show you. Tom Bombadil. Bu da kitapta geçen bir karakter.
Be swift. Keep up!
Ama filmde hiç göremiyoruz.
The goblins are too many! The enemy. The enemy like the wind.
The enemy trail!
The shadow must be stopped.
Şöyle saldıralım. Hemen.
More of them! Stay focused, elves!
Baba siz de şunlara saldırın.
We must stand against them! There is a battle coming.
Sen şunlara saldır.
Drive back these foul creatures!
Siz de şunlara saldırın. Elimizden geldiğince seri bir şekilde hareket edelim arkadaşlar.
Our homes must be defended. Die, creature of shadow!
Şöyle direkt hızlı hızlı oynayalım arkadaşlar.
Attack! The enemy's buildings are near. Strike swiftly.
Hero'lar gelin. Destroy all the goblin tunnels to limit the enemy movement. Tamam.
Remove this evil! They are relentless! They are no match!
Baba siz de ateş etsenize.
Ready, elves. The fighting has maintain your balance! We must protect the woods. Don't let them through! Weapons ready, elves.
Baba siz de şunlara vurun.
Another! Savages! Let us go.
Şöyle gelin.
Move quiet.
İlerleyelim biraz daha. Baba harca şunları ya.
Stay focused, elves.
Orada göt kadar kalmışlar.
Fill them with arrows! I will be your guide.
Siz de gelin biraz daha ilerleyelim. Şunlara saldırın.
Watch for the enemy.
Let's go, let's go. Seri.
Watch your footing.
Ne kadar seri olursak o kadar iyi bu bölüm için. Basit bir bölüm. Q ile bütün ordumuzu seçelim.
Evil has spread across these lands.
Q'ya bastığımız zaman bütün orduyu seçmiş oluyoruz arkadaşlar. Haritada ne kadar ordu var hepsini seçmiş oluyoruz.
With haste! We can see the enemy!
Aynen, düş, diğer düşmanlar da buradaydı.
This is the way. Evil is upon us.
Şöyle bir saldıralım. Önce bir trolü kesin siz.
This is our last stand, my friends. Fight to the end.
Şunlar burayı keser.
Maintain your balance!
Bu arada Haldir geldi, orduyla geldi.
They are no match! I have returned with help.
Hem de en sevdiğim orduyla geldi.
I sense a Let us put these foul beasts to the sword.
Gelin baba. Gelin.
We cannot stay here.
Haldir seni okçu yapalım. Sen şeylerle beraber kal ya.
We know of an Entmoot to the north of here. The Ents will help us tear down these walls.
Duvarları yıkmak için diyor entlere ihtiyacımız var.
Keep your wits sharp.
O yüzden enti kurtarmamız lazım. Şimdi şu şekilde arkadaşlar C T R L bir diyelim.
I will guard our people.
Ee, uzun okçu birliğimizi, uzun uzun mesafe okçu birliğimizi bire kilitledim.
Watch for the enemy. Prepare a fortress and rid the land of these vile creatures once and for all.
Kısa mesafeleri ikiye kilitliyorum.
Be defended. Keep your wits sharp.
Buraya herhalde kale inşa edeceğiz aynen. Fortress. Nasıl yapalım biliyor musun? Biraz şöyle vurulması geri bir yere koyalım. Şöyle.
This will not do.
Şimdi arkadaşlar bilerek geri koydum.
Ready your tools.
Buraya da farm yapalım.
Surely there's a better place.
Adam sınırımız ve paramız artsın. Şu şekilde.
Building supplies coming. Ready your tools.
Baba gel sen de şuralara bir yerlere yap.
Coming through!
Şurayı çekmedik mi ya?
Archers of Mirkwood!
Çünkü arkadaşlar bu bölümde bütün ordunuzu aşağı doğru çekmeyin. Şurada bir grup kalsın. Birkaç grup. Çünkü şurada şöyle bir şey var. Davul var.
We have a new fortress.
Bu davuldan saldırı gelecek. Bir troll geliyor buraya. Bu davul çalıyor. Davul çalındıktan sonra giantlar buradan geliyor.
Captured it!
Yüksek olduğu için burası. Buradan bizim e, base'imizi ateş ediyor. Yani sıkıntılı bir durum. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor.
Our fair city grows larger. Merely resting my eyes a moment.
Şöyle kurmaya biz devam edelim. Hiç acımadan büyüyelim.
It is time to build. Ready your tools. We have a new structure. Build up this land.
Tamamdır. Baba sen de gel.
There is work to be done.
Sen de şöyle kuralım.
The ground here is not suitable.
Adam sınırımız da bu arada altmış olmuş. altı yüz olmuş. Güzel.
Watch for the enemy.
Şimdi bunlar kaç level?
Our homes must be defended.
Bunların kaç level olduğunu hatırlamıyorum.
We must protect the woods.
üç level. üç level.
Ready elves. The building is now finished. Building materials.
Baba senle bir şöyle bir şey yapalım.
Building supplies coming.
Bu da mı benim? Aa, bu benim değilmiş. Şöyle yapacağım arkadaşlar.
Weapons ready, elves.
Şu kılıçlı birlikleri, elflerdeki kılıçlı orduyu ben genelde hiç kullanmıyorum oyunlarımda. Anca işte görevlerde falan denk gelirse.
We have a new structure.
Yani pek kullanma taraftarı değilim.
The building is now finished. Uh, just resting my arms. I'm ready.
Pek verimli değiller benim için. Ben daha çok okçu, atlı grubu veya mızraklı grubu kullanıyorum.
Surely there's a better place. Uh, merely resting my eyes a moment.
Bunlar daha çok işime yarıyor çünkü benim.
Coming through! We have built a new barracks.
Şöyle bir kuralım. Şöyle bir yükseltmeye basalım.
Ready your tools.
Sonra da şunu kuracağım arkadaşlar. Tamamen bir okçu birliği oluşturmayı düşünüyorum ben ya bu bölümde. Bu açık değil mi lan yoksa? Ah, açıkmış. Şunun arka taraflara mı kursak ya? Nereye? Şuraya oluyor.
A fair sight indeed.
Kur baba.
Settle.
Şimdi ikiye bir saniye de ikide sadece bir grup mu var?
Ready, elves. Settle. City grows elves, over here.
We must protect the woods. Our homes must be defended.
Bir grup mu kalmış? Ee, çok kötü.
Keep your wits sharp.
Başka da olması lazım. Tabii ya, buradalar.
Weapons ready, elves. We must protect the woods.
Ha, iyi bari.
Watch for the enemy.
Güzel. Şimdi bunu çıkartmak için yedi yüz para ihtiyacımız var. Bakalım yedi yüz paramız var mı? Tabii ki yok. Şöyle yapalım ya.
Ready, elves.
Şimdi
I sense a dark presence.
üç tane hero'muz var arkadaşlar. Alder'i tekrar kılıca çekelim.
We have a new structure.
Ve C T R L üç diyelim.
We must rid ourselves of Sauron's servants.
iki okçuydu.
Weapons ready, elves.
In line, archers!
Bir uzun şeyler.
Our homes must be defended.
Elves!
Şimdi önce şurayı bir kıralım ya.
Here, our path is certain.
Siz şöyle gidin.
Ready, elves.
Ee, iki grup askerimiz de şöyle gelelim.
Hurry, elves of the wood!
We must keep our borders safe. Stay ready.
Babalar siz nesiniz?
This drum. Goblin armies spread wildly through the
It calls the mountain giants.
Aynen bak.
mountains and will threaten Rivendell again
It must be destroyed!
Siz de gelin.
if we don't stop them here.
It's a cave troll!
Baba şunu kesebiliyorsanız derhal kesin ya.
I sense a dark presence.
We must stand
Derhal.
Stay close.
against them!
Derhal kesin şunu.
Weapons ready, elves.
Şunu çalmadan kesin.
I shall lead you well.
Tüh. Geç kaldık.
Fight valiantly, elves!
Şunu kır.
Release the elves!
Bu ordu çağırdı arkadaşlar buraya. Kısacası.
Keep up the attack!
Şunları kesin. Hemen.
The mountain giants are still coming!
Stay ready.
Baba.
Watch for the enemy.
Somebody destroy that drum!
Puh.
This is the way.
Siz şurayı kırın.
Cast them back into the earth!
We must not fail!
Yani aga kaç kişisiniz? Şunu da öldürürsünüz artık be.
Here.
İyi bari.
Ready, elves.
Baba affetmeyin. Hiç affetmeyin.
Archers of Mirkwood!
Our homes must be defended.
Al aga paraları, azıcık paramız artsın ya.
Watch your footing.
Yukarıdan sıkabiliyorsunuz mu buraya? Bakacağım şimdi.
Take back these lands.
Aa, sıkamıyorlar. Gitme.
Elves, over here.
Şimdi baba şu paraları toplayın biraz.
I sense a dark presence. We cannot stay here.
Kim var en güçlü?
How long do we have to wait?
Gel baba sen şunu kır da. Şunu da bir kıralım.
I knew I shall lead you well.
Diğeri nerede?
Something is afoul.
Diğeri de buralarda.
Move quietly. We must keep our borders safe.
Şu altını da al.
Come with me. Onward!
O bin lira çok iyi para baba. Şimdi istediğimi yapabilirim arkadaşlar.
These are their buildings.
bir, iki, iki bende vardı. üç grup çıkaralım şöyle. Hatta dört olsun. Şuradan da yükseltmemize basalım. Şimdi şunlar yanmasın.
Stay close.
Şunları geri çekelim.
Remain wary, elves.
We must keep clear of the fire.
Scout the area. Seek the encampments.
Aynen. Bu ateş bize zarar veriyor arkadaşlar.
We must bring justice to the enemy.
Şurayı siz gelin bir yıkın.
Cleanse the land of them!
Ready, elves.
Arkadan da şu grup ordu sizi korusun biraz.
Like the wind.
Bakalım. Free the dormant. Tamam, sıkıntı yok baba.
Oğlum şurayı kırsanıza.
Elves, bring them down! We cannot stay here.
Aptallar.
We've improved the forge.
Come with me.
Niye gitmiyorlar oraya?
I will guard our people.
We
We come from
Let
have reached our command
Mirkwood.
their presence be unmade!
limit.
Cleanse the land of them!
Ready your tools.
Babacım bir şey çıkaramıyor musun ya?
Building supplies coming.
Stay close.
Çıkardığım bir grup. Ha, şunları geri sokuyordum arkadaşlar.
Our homes must be defended.
İyi güzel.
We must rid ourselves of Sauron's servants.
Orayı da alın. Al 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 paraları al. Topla.
We cannot stay here. Here.
Adamsınız. Gelin bakalım şöyle biraz. Evet arkadaşlar.
We must stay alert.
Şimdi iki grubumuz burada.
Advance.
Bir grup da burada var.
Stay ready.
Şu yükseltmelerimizi de bir yapalım. beş yüzde adam sınırım var.
Where should we build?
Şundan bir tane daha koysam nasıl olur?
We must look elsewhere. I'm merely resting my eyes a moment.
Baba sen de gel de. Bak ordu gelmiş müptezeller. Gelin az.
They're attacking our resources.
It is time to build.
Keep them off balance.
The enemy is upon us!
Aga size ne oldu burada ya? Ateşe mi girdin? Ne yaptınız?
I shall lead you well.
Geri gelin biraz. Çok gitmeyin.
Onward!
Tamam.
We come from Mirkwood.
yedi yüze daha var.
We're finished with this structure.
Güzel. Adam sınırımız daha artmıyor arkadaşlar.
Building materials.
O yüzden daha bir şey yapmayacağım.
The building is now finished.
Şuraya şöyle bir...
A fair sight indeed.
Oğlum bir tane adam burada saldırıyor.
Archers of Mirkwood.
Körler.
A mallorn tree is under attack.
Çok şey bir şey ya. Kör oldu körler. Kaç tane daha çıkacak? İki tane mi?
In line, archers.
Kaç tane oldu? Bir çıksın bakalım. Bir tane de çıksın. beş yüz seksen, beş yüz yetmiş kaç bunların ki? seksen.
We've improved the forge.
Aga affetmeyin.
Let none get away.
Affederseniz. Baba şuna da basalım. Şimdi kaç tane olmuş?
Stay close.
bir, iki, üç, dört grup.
We come from Mirkwood.
dört grup.
Guard this area.
Bir de burada var beş grup.
Bows!
altı yüz. Sıkıntılı biraz ama olsun. Alttan gelecekler şimdi.
The enemy's buildings are near.
Remain wary, elves. Move your position.
Tamam. Goblin kulelerini diyor. Yık. Onları nasıl yıkmanın yolu belli arkadaşlar. Şunları kesin.
I'll stand by your side.
We're finished with this
Şimdi
We must bring justice to the
structure. We can use the
sizde de şu şuradan ilerleyelim.
enemy.
Silverthorn arrows now.
We cannot stay here. We go.
Şimdi şurada bir Goblin kulesi var.
Bring them down!
Şimdi hero'larıma... Oğlum burada da full ateş var ya.
The building we cannot stay here.
Gitme gitme.
Go forward.
Bırak onlar gelsin. Yanara, yana yana gelsinler. Ha şimdi saldırın baba. Bakın yanıyorlar burada arkadaşlar. Müptezeller nasıl yaktınız lan burayı? Gitmeyin gitmeyin.
We cannot stay here. We go.
Haldir seni okçuya geri verelim
We must keep our borders safe.
The banner carriers are here.
baba.
Stay close.
Bu açılmış, bu da açılmış.
The enemy is at hand!
Fight valiantly, elves!
Güzel. Hı. Ateş söndüğüne göre şurayı kırabiliriz arkadaşlar.
I will guard our people. Cleanse the land of them!
Şimdi şu grup kaçtı?
We must stay alert!
birdi değil mi?
Stay close. We must stay alert!
Daha var mı? C T R L bire tekrar atadım.
Advance!
Şimdi şurada bir kule var. Şuradan girelim.
Move your position.
Oğlum sana kim saldırdı bu kadar?
Strike swiftly.
Aklayın şunları ya.
We must not fail!
Baba sen tekrar ok gücünü al.
They will not gain this field!
Şöyle az da geride dur sen.
Bring down these walls! Don't let them through! Bring them to their knees! Drive back these foul creatures!
Bakın şimdi iki tane kaldı arkadaşlar.
With haste!
Onlar artacak. Hiç sorun değil yani.
Savages!
Şuraya bir cam basalım.
Remain wary, elves.
Bunlar ne yaptı, burayı temizlediler mi ya? Yok, temizlememişler daha.
This structure must fall!
Aga siz şurayı temizleyin.
Destroy their buildings! I will face them. Elves!
Evil is upon us!
Tamam, siz burada azıcık bekleyin.
Onward!
Hatta beklemeyin lan, gelin gelin.
We must rid ourselves of Sauron's servants.
Şu müptezeli temizleyin.
Forth to battle! Stay close. Scout the area.
Siz de gelin şuradan.
This way, archers.
The fire is too close! The enemy has made camp here.
Şöyle.
Weapons ready, elves.
Askerlerim çok canı gitti ya.
Fire!
Şunu kesin de bir ent çıkarayım şuradan. Şu ent çıkana kadar bari bunlar artmasa.
We must protect the woods.
I sense a dark presence.
They attack!
Elves! Let their
Babacım.
Focus your fire, elves!
presence be amazed!
Şunu da basalım şuraya.
Hold your positions! In line, archers!
Abi elli kişisiniz yani. Yapmayın. Şu yarı troller çok sıkıntı ya. Şunlar half troll, yarı troll.
I will be your guide.
Tamam mı? Bakalım daha ne var. Neyse tamam, sıkıntı yok.
Let none get away!
Bunların menzili uzun arkadaşlar ama işte adam sınırlı şeyleri az biraz.
Bows!
Babacım, hadi babacım, hadi babacım.
Keep them off balance! Focus your fire, elves!
Burada kim var ya?
Keep your wits about you.
Aga arkada saklanma, gel şöyle şurayı kır mesela.
This way. This might arouse them.
Burada da okçu varmış, şey, örümcek.
Keep them off balance!
Tamam artık. Hadi kırın bir şeyler yapın yani ya. Şunu da öldürürsün. Şuna da ateş edin. Şunlara da ateş edin. Harcayın biraz ya.
Reposition! Now!
Baba şunu da kes.
The enemy is upon us!
Gel aga şöyle saldır.
Bring it down!
Baba sen de şuna saldır.
The shadow must be stopped. We must rid ourselves of Sauron's
Sen de gel
The enemy is
servants.
şöyle.
Some call me.
Sen de şuna kır. Şunu kır.
Weapons ready, elves.
Şöyle gelin bakalım.
Hurry, elves of the wood! Watch for the enemy.
Baba gelin şunları ateş edin.
In line, archers!
Siz de gelin şunları ateş edin.
Hold up! They've launched another assault!
I shall lead you well. Weapons ready, elves. The enemy is at hand.
Baba sen gel gel. Sen direkt şurayı kır.
The walls Release the arrows!
Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar.
The enemy approaches.
Enemy, enemy nerede düşman? Kapıdan bahsediyor herhalde, aynen. Kapıya sal. İyi de vuruyor ha kapılara. Ama baba tabii ki mükemmelsin.
We must stay alert!
Baba gelin siz şöyle. Bir toplanın.
Guard this area.
Size özel bir şeyim var.
Scout the area.
Match their strength.
The wizard will pay. The trees will not rest.
Abi geri gelin ya.
Fight valiantly, elves!
Aynen, aynen öyle.
Keep up the attack! Draw them away!
Aga geri gelin bir siz şöyle.
Come with me.
Size güzel bir... Aynen. Şimdi şöyle yapalım.
Aru.
Baba sen taşı bırak da elinden. Normal bizimkiler gibi yürü. Şuraya bir çakın.
Curse them.
In line, archers!
Siz de şöyle gelin.
Watch for the enemy. The fighting has begun!
Arkadan. Ordu mordu varsa onları dalın. Baba şurayı on saniyede kırarsınız yani.
Archers of Mirkwood!
Aga şuna, siz de şunlara.
Ready, elves.
Hold your positions!
Şimdi baba siz şunlara bir ateş edin. Öf.
We must not fail!
Aga canın çok çabuk gidiyor ya.
We go. The Goblin King is dead! Our lands will be safe once more.
Oğlum ne duvarı ya?
A fine.
Şunu kesin.
They are no match!
Stay close.
They attack! Bows up!
Bows! Advance!
Keep your wits sharp.
A fine.
Aga kırmayın siz orayı, bir kırmayın. Şöyle bir şuradan başlayın.
Archers of Mirkwood, destroy their buildings!
Aynen.
A fine.
Burada da tünel var. Tüneli de kırın.
Stay ready.
Siz de şuraya bir dalın baba.
Fine.
Bak bak bak. Çıkan orduya bak.
Bows! There's the target!
Şimdi bunlardan biri ölürse hoş olmaz.
Our valor will stand!
We must stay alert!
Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı arkadaşlar. Artık ne yapıyoruz?
There is much to do.
There's a battle coming.
Artık şu şeyi yıkalım, kaleyi.
I know it. For the king!
Şimdi Gloin'le yıkıyorum. Bozuk hero'ymuş.
Keep your wits about you.
Kuzenim öyle söylüyor.
I will guard our people.
Bugün eline verdim de.
Come with me.
Ağla diyor bana arkadan. Yık şurayı artık, bitir şu bölümü. Vur.
Aga bu kadar. İşte bu kadar yani. Basit bir bölümdü. Easy bir bölümdü.
Elves will sing of this glorious day.
Ee, ufak tefek ayrıntıları size söyledim arkadaşlar. Hard'da oynuyoruz zaten biliyorsunuz. Buna göre ilerlerseniz hoş olabilir. Bundan sonraki bölümde ee, sanırsam şeydeydi. Dragon'la savaşıyoruz. Blue Mountains'ta, Mavi Dağlar'da. Ee, o bölümde de çok değişik ayrıntılar var ama bu bölümün sonu bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videoyu. Sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.